Ankara'daki Balıkesirlileri bir araya getiren ve yaptıkları örnek organizasyonlarla dikkat çeken Ankara Balıkesirliler Derneği, bayram dolayısıyla geldikleri memleketlerinde de bir araya geldi ve önemli mesajlar verdi. Özellikle Ankara'da öğrenimlerini sürdüren öğrencilerin katılım gösterdiği etkinliğe Balıkesir eski milletvekili İsmail Özgün de katıldı ve hemşerilerini yalnız bırakmadı. Çaylar yudumlandı, hatıralar yad edildi, memleket hasreti giderildi ve önümüzdeki dönemde yapılacak dernek faaliyetleri konuşuldu.
Bayramın üçüncü günü Ankara'daki Balıkesirler Derneği'ndeki öğrenci kardeşlerimizle, dernek başkanımızla beraberiz. Paşa Camii'nin, Zağnos Paşa Camii'nin yanındaki Çınarlı Kahve'nin çınarların altında öğrenci kardeşlerimizle beraberiz. O bakımdan e, kardeşlerimize bir defa hem e, hoş geldiniz diyorum, hem saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Kurban Bayramı'ndayız, biraz önce söylediğim gibi. Herkesin bayramını tebrik ediyorum. Bütün Balıkesirli hemşehrilerimizin aynı zamanda bayramını tebrik ediyorum. İnşallah sağlık, sıhhat içerisinde daha nice bayramlara hep beraber ulaşmayı Cenab-ı Allah'tan bu vesileyle temenni ediyorum. Şimdi Ankara'da tabii Ankara'da Balıkesirlilerle zaman zaman bir arada oluyoruz. Sağ olsun başkan çeşitli vesilelerle, yemeklerle, kahvaltılarda, çeşitli toplantılarda bir araya geliyoruz. Ama Balıkesir'de bir arada olmak tabii daha farklı. <clears throat> Çünkü neticede hepimiz Balıkesirliyiz. Hepimiz Kuvayi Milliye şehrinin çocuklarıyız. Hasan Basri Çantay rahmetli hocanın torunlarıyız. Ee, hepsinden önemlisi Zağnos Paşa Camii'nin kabrinin hemen yanındayız. Böyle güzel tarihi bir şehirde bulunuyoruz. Ee, o bakımdan hem de bir de bayram günündeyiz. O bakımdan sevinçlerimiz hepsi bir araya gelmiş oldu. Ee, çok mutluyum.
Öncelikle güzel memleketimizde, e, Balıkesir'de bu çınarın altında olmak çok güzel. E, katılan öğrencilerimize, sizlere, sayın vekilimize, arkadaşlara teşekkür ediyorum. Balıkesirlilik e, ayrı bir duygu, güzel bir duygu. Kendi memleketimizde olmak bambaşka bir şey. Bütün yorgunlukları alıyor. E, biz de e, Balıkesir ruhunu Ankara'da canlandırmak için e, yoğun bir şekilde iki üç yıldır bunu oturtmaya çalışıyoruz.
Gençlerimizle beraber, gençlerde özellikle bu hemşericilik, e, memleket sevgisini, e, sosyal ilişkileri, e, günümüzde yok olan, yok olmaya yüz tutan e, arkadaşlık, dostluk ilişkilerini canlandırmaya çalışıyoruz. Sanıyorum biraz da yol alıyoruz. E, bayram için Ankara'da olan, daha üniversiteler açılmadığı için memleketinde olan öğrencilerimizden biri geliyor, biri gidiyor. Şu ana kadar epey bir müsait olan arkadaşımızla, e, gencimizle beraber olduk. Ee, çalışan arkadaşlarımızdan, üyelerimizden bayram için Balıkesir'e gelenlerle beraber olduk. Güzel bir duygu. Ee, hele bayramda olunca daha da güzel. Ee, İnşallah daha iyi, daha güzel şeyler yapacağız.
Ben Şadiye Altındağ. Aslen Balıkesirliyim ama yirmi yıldır Ankara'da yaşıyorum. Ankara'da Numune Hastanesi'nde yabancı hasta koordinatörü olarak çalışıyorum. Ee, yani Balıkesir'imi çok seviyorum. Hiç unutmadım. Her daim aklımda. Hatta yad etmek için biz Balıkesirliler olarak Ankara'da toplanıyoruz. Ee, Servet Bey'e bu konuda çok teşekkür ediyorum. Çünkü kendisi biz Balıkesirlileri çok güzel organize ediyor Ankara'da. Hep birlikte toplanıp e, tanışıyoruz. E, orada sorunlarımızı dinliyoruz. Hatıralarımızı yad ediyoruz. Bu konuda Servet Bey'e çok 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 teşekkür ediyorum.
Ee, sağ olsunlar saygıdeğer başkanımız bizi derneğimizin her türlü faaliyetlerine davet ediyorlar. Bu vesileyle Ankara'daki Balıkesirler olarak bir araya geliyoruz sürekli. Ee, tekrardan burada bir araya gelmiş olmaktan çok mutluyuz ve e, başta Ankara'daki Balıkesirli hemşerilerimiz olmak üzere tüm hemşerilerimize iyi bayramlar diliyoruz.
Ben Ilgaz Kahraman, Hacettepe Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği son sınıfım. Bu kadar.
Peki bu sene dernekten ne gibi beklentileriniz var öğrenci bazında?
Öğrenciler olarak, Balıkesirliler olarak Ankara'da buluşma ortamımız daha kolay sağlanıyor dernekte, özellikle hafta sonları. Çünkü dışarıda bir yere gidip para vermektense kendi çayımızı yapıyoruz, kendi höşmerimizi yiyoruz, daha bir arada toplanıyoruz. Daha farklı nasıl bir etkinlikler olabilir? Balıkesir'i olabildiğince iyi tanıtmaya çalışmalıyız. Balıkesirli olduğumuz kültürümüzü bilincinde tutmalıyız.